Merhaba. Bugün yamyam eve sığınmak istiyor belli. Öksürüyor. Bu durumda onu da bir süre evde misafir etmem gerekecek. Bizim Kınalı'nın durumu da çok iyi değil. Muhtemelen ağzında yaralar oluşmaya başladı. Bundan dolayı yemek yerken güçlük çekiyor. Şu halde Kınalı ve Yamyam'ı da bir süre himayem altına almak zorundayım. Durum onu gösteriyor. Yongra da nerede diye soracak olursanız, Yongra da dışarı çıktı. Oyun peşinde. Kim bilir nerelere saklanmıştır, nerelerde oyun oynuyordur. Ama genelde karşıdaki e, kömürlüğün çatısının üzerinden daha ileriye gidiyor. Tam olarak nereye gittiğini bilmiyorum. Ama daha ileriye gidiyor. Şimdi onu bir çağıralım bakalım. Cici kız gel. Gel, gel. Cici kız gel. Sesimi duyarsa koşup geliyor normalde. Evet. <laughs> Paşa göründü. Ama bizim Yongra da henüz ortalıkta yok. Bu kediler ne yapıyor diye soracak olursanız, az önce bir miktar yiyecek verdim. Elbette çok fazla değildi. Elimde kalan son parçaları onlara verdim ve yeni bir tavuk haşlıyorum şimdi. Eh, iki güne bir tavuk bitiriyorlar. Ve paylarına düşen inanın bana çok değil. Bunun en önemli kanıtı bizim yamyam. Yamyam oldukça atak davrandığı ve e, bol miktarda mama kaptığı halde şu an öksürüyor. Bu, burnu tıkalı mı değil mi göremiyorum ama şu an öksürüyor. Dışarı çıkmak istiyor. Onu bir süre sıcak tutmakta fayda var. Dışarı salmayacağım. Biraz dinlensin.
Elbette hapis hayatı hiç hoşuna gitmeyecek ama ona biraz yiyecek vermem gerekiyor. Durum bu. Peki bizim kız nerede? Şu ana kadar ortalıkta görünmüyor. Gelir elbette birazdan. Evet. Kınalı. <laughs> Seni de hapsettim kız. Seni de hapsettim. Zamanında Çitos'a bunu yapamadığım için Çitos'u kaybettik. Çitos evde durmayı hiç istemiyordu. Eve aldığım anda tepki gösterdi. Bundan dolayı Çitos'u evde himayem altına alamadım. Çitos'u kaybettik. Bir ihtimal bu küçük hanımları koruma şansına sahip olacağız. Yamyamın öksürüğü hiç hoşuma gitmiyor. Korkuyorlar. Zarar vereceğimden korkuyorlar. Onlara zarar vermeyeceğimi anlamaları bir süre sürecek elbette. Şimdilik burada bırakayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.